Herkese günaydın. Yine yollardayız. <laughs> Evet, şimdi bir Lidl'a geldik. Yola çıkmadan önce kendimize bir şeyler alacağız. Şimdi nereye gidiyoruz derseniz Toruń'a eğitime gidiyorum. Biliyorsunuz ki ESC projesiyle buradayım ve Varşova'ya da bir eğitime gitmiştim ben ilk geldiğim zaman. Hatta Varşova eğitiminin videosunu izlemek isterseniz yukarı kartlara bırakıyorum. Şimdi de Toruń'a gidiyoruz. Bu ara eğitim diye geçiyor. Aslında ben de projemin sonuna çok yaklaştım. Yani tarihleri falan bir türlü ayarlayamadık. Birazcık saçma bir tarih oldu eğitime gitmek için. Çünkü kime söylesem şey diyor zaten. Döneceksin ya, neye eğitimi falan diyorlar. Varşova kadar eğlenceli olmayacak bence. Çünkü imkanlar birazcık daha kısıtlı gözüküyor Varşova'ya kıyasla. Ama bizi neyin beklediğini falan göreceğiz. Bu arada Allah sabır versin. 3 aktarmayla gidiyoruz ve 6 saatten fazla falan sürecek. O yüzden markete uğrayıp yanıma bir sürü bir şey aldım. Dırım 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 dırım. Evet, trenimize bindik ve <laughs> yine kompartmanlı bir trendeyiz. En çok bunları sevmiyorum yani. Hemen burada oturuyoruz. Pencere kenarını kaptım tabii ki. İçerisi de böyle oluyor genellikle. 6 ya da 8 kişilik bavul koyma yerleri falan yukarıda oluyor. Birazcık koltuk aralıkları dar. O yüzden sıkıntılı bir şey yani bence kompartmanlı trende yolculuk yapmak. Az önce acı bir gerçekle yüzleştim. Trende priz yok. Ama yani şöyle ki aslında şimdi rotamız şu şekilde. Katowice'den Lodz'a gidiyoruz. Lodz'dan Toruń'a bir aktarma yapacağız. Daha sonra Torun'un da içinde yine bir aktarma yapıyor olacağız. Yani yolculuğun büyük bir kısmı Lodz'la Torun arasında olacak. Dolayısıyla yani şöyle 2-2,5 saat sonra falan ineceğiz trenden. Prizsiz hayatta kalabilir miyiz? Ona bir bakmamız lazım. <laughs> Koltuk aralıkları dar derken de bunu söylemeye çalışıyorum. Karşımdakini rahatsız etmemek için aralık yeterli olmadığından dolayı bacak bacak üstüne atamam. Ve yani bu durumda bile aralık böyle. Yine birazcık sıkıntılı, uzun olmaması yolculuğun en azından avantajlı.
Say different numbers.
<laughs> She pissed me.
<laughs> I almost killed her. And I was like, do you think this is funny? I have 5 minutes to arrive.
But I wasn't kidding. <laughs> I wasn't kidding you.
Oh my god.
<laughs> She's gonna almost lost the train.
Yeah.
Evet, 2 saatlik yolculuğumuzun sonuna geldik. 2-2,5. Aşk yaşamayın arkada lütfen. <laughs> 2,5 saatlik yolculuğumuzun sonuna geldik. Şimdi Lodz'dayız. Bir aktarma yapacağız burada.
Size bindiğim en garip tren tuvaletini göstereceğim şu anda. Bakın şurası kapı, burası ayna ve lavabo kısmı. Yani biz bunu anlatamam ya. Evet, yolculuğumuzun 5. saatindeyiz. İkinci aktarmamızı yapacağız birazdan. Çok yorgunum. Başım ağrıyor artık. Koşa koşa bindiğimiz bir başka tren. Of, son anda bindik. Carmen dışarıda mı kaldı acaba? <laughs> Birazcık gergo. Evet, Torun Główny'den bindik. Torun Miasto'da indik. Aralarında bir durak var. Yani 10 dakika bile sürmedi açıkçası. Şimdi buradan bir 6 dakikalık falan yürüyüş yolumuz var. Kaldığımız hostele gidiyoruz. Bak tren istasyonunun binasına bak. Savaş sığınağında mıyız? Tren istasyonunda mı belli değil. <laughs> Burada gece indiğini düşünsene. <laughs> Şimdi kaldığımız yerin manzarasına bakın. Direkt böyle cadde üstünde ve şu güzel kilisenin hemen önünde kalıyoruz. And here's Carmen's view. <laughs> When she wake up. <laughs> Tada! Şimdi yemeğimizi falan yedik. Yemeği çekemedim çünkü çok böyle aceleyle indik aşağıya. Eğitim alanına geçiyoruz hep beraber. Odanın da şöyle eşek gibi bir anahtarlığı var yani ve bayağı da ağır. <laughs> Elim kadar. Bize böyle bir kravat dağıttılar ve buraya kendimiz hakkında iki doğru bir yanlış bilgi yazacağız. Kendimizi karşı tarafa ifade etmeye çalışacağız. Hangisinin yanlış olduğunu bilirlerse sahtekar biri değiliz. <laughs> Sahtekar biri olmaya çalışıyoruz.
Later that same evening.
Şöyle bir gece yolculuğuna çıktık. Markete gidiyoruz. İçecek bir şeyler alacağız. Sonra da gidip oyun oynayacağız ortak odada. Şu an sokaklar çok ışıklı ve sarı ama sabah böyle bir tur, sabah tur yapamayız gerçi ama bir sonraki akşam üstü 6'dan sonra falan tur yaparız beraber. In one year.
In one year, if you will,
In one year, I will back to Europe again.
If you will come back to Europe again for a new adventure.
Aha. Aha.
Okay. I will choose last one.
Oh, I did not know.
These are my friends in the village.
Oh, the Fool, Pan.
Look at them.
But you chose it like this, so it's flipped.
Uh-huh.
Super good.
So Pan?
Oh, it depends on the side also.
Yes.
Okay, I didn't know that.
The rivers volcano.
So Pan is the god of the wild and a lord of the satyrs. He's not like your typical god, so he's also kind of a satyr.
What?
So I have goat.
In Burgos. So
Bye.
Bye.
in Madrid we say I have a village or something like that.
Holding back, recklessness, gullibility, distraction, and apathy.
Because I go to this village a lot of time in the year because we have like house there, family there,
So, if you come back, it will probably be like
But I live in Madrid. My mother born in France, but after she moved to Spain.
with not the right aim.
So it's basically Spanish.
Like, not the best intentions behind it.
And no, his parents, perdón, her parents trabajar en el campo.
Thank you. <laughs> Carmen, come on.
Day 2.
İkinci günden selamlar. Kahvaltıya geldik. Yemek yediğimiz salon da böyle bir salon. Burada bir tane masa var. Şurada da açık büfemiz var. Kahvaltımızı bitirdik. Şimdi oyun odasına geçiyoruz. She's rushing. <laughs> Bize bir görev verdiler ve şimdi hostelden dışarı çıkıyoruz. Kart dağıttılar böyle. Kart postalın üstünde bir tane cüce heykeli gibi bir şey var. Şehirde 45 dakika içerisinde onu bulmaya çalışacağız. Buluruz muhtemelen. Torun küçük bir yer yani. Gidiyoruz. Grubumuzda da bir tane lehçe bilen arkadaşımız var. Dışarısı güneşli dediler. Tabii ki hemen güneş gözlüğümü aldım. <laughs> Gidiyoruz. Bulacağımız heykel de şu heykel. Çıktık şehir turuna.
It's like every day Russia attacking us and
Böyle çok sessiz sakin şu an için. Bu başka bir grubun bulması gereken bir heykel. <laughs> Ve Torun gingerbreadleriyle ünlü bir yer. Meydanı çok tatlı. Ve heykelimizi bulduk. Fontana Filisaka olarak geçiyor. Eskişehir Meydanı'ndayız. Aziz Mary Kilisesi'ndeyiz. Gezimizden döndük. Kahve arasındayız. <laughs> Hemen çok kısa kaldığımız hosteli gösteriyorum. Seanslarımızı yaptığımız oda şu koridorun hemen sonundaki oda. Biz de bu katta kalıyoruz. Buradan geldiğinizde ikinci kattayız, en üst katta. Burası hostelimizin ilk katı. Yine aynı şekilde böyle odalar var. Bir kat daha aşağı indiğimizde resepsiyon katındayız. Odalarımız 3 kişilik bu arada. Ve bugün ücretsiz olduğu için Gingerbread Müzesi'ne geldik. Bu kurabiyelerin mucidi olarak Katarzyna, yanlış söylemiyorsam isimli bir kız tarafından bulunduğu söyleniyor. En popüler şekli ise Katarzyna, Katanşka, yine kızla aynı isimden türeyen bir ismi var. Böyle 6 tane yuvarlak kurabiyenin tepside birleşmiş hali gibi bir şekil düşünebilirsiniz. Böyle içeride çok güzel dükkanlar yapmışlar. Ve ayrıca böyle tahta kalıplarıyla da meşhur bu kurabiyenin yapımı. Aa, bahsettiğim şekil buydu, evet. Evet, bahsettiğim kurabiyenin en popüler şekli bu Katarzyna isimli şekilde satılanlar. Evet, burada kullandıkları kalıpları görebilirsiniz. Burada da böyle bir fırın simülasyonu yapmışlar. Yani şahsen özellikle çok görülecek bir şey yok burada. Hani özellikle buraya gelmenize gerek yok. Ama Toruń'a kadar geldiyseniz burası gingerbreadleriyle ünlü olduğu için uğrayabilirsiniz. Zaten küçük de bir şehir. Bu arada geldiğimiz müze salı günleri ücretsiz ve müze için gelmeseniz bile belki böyle bir vaktiniz varsa arkamda şöyle bir workshop alanı yapmışlar. Birlikte gingerbread yapıyorsunuz bir sürü insanla birlikte. Belki şöyle bir aktiviteye katılabilirsiniz. Geldiğimiz yerde de burası müze binası. Hemen şu içeride workshop alanı var ve şurada da bir satış noktası yapmışlar. Leaning Tower'a geldik. Buranın hikayesini de anlatacağım. Yes, can you try?
Are you serious?
It's not looking that much hard, but it's really hard to stand up.
Are you serious?
I will hold all together.
Duvar o kadar yamuk durmuyor ama gerçekten de ayakta durması zor ayaklarınızı geriye yasladığınızda duvara karşı. Bunun hikayesi de şu şekildeymiş. Torun ismini buradan alıyor aslında. Nehir ve buradaki kale arasında, kule arasında bir hikaye. İkisi birbirine aşık olarak tasvir edilmiş ve ikisi de birbirlerini çok seviyorlar ama birbirlerine yaklaşamazlar çünkü birbirlerine zarar verebilirler. Böyle bir hikayesi var. Dolayısıyla kale her ne kadar sevse de bana yaklaşma diyor nehre. Nehir de ona yaklaşmak istiyor. Ama işte kalenin altındaki toprağı kaydırabilir. Yani Torun ismini buradan alıyor aslında. Hani nehrin kuleye düş bana doğru demesinden lehçe alıyormuş. Böyle tatlı mı dersiniz, sempatik mi dersiniz, vıcık vıcık aşk mı dersiniz? <laughs> Böyle bir efsane. Ve efsanede birbirlerine aşık olduklarını anlattığım kale ile yanında duran nehir. Bu nehir. Tabii şu an <laughs> buralar yine müteahhitler tarafından bir miktar <laughs> rezil edilmiş ama. Nehir kenarlarını çok sevemiyorum Polonya'da ya. Çok böyle virane yapıyorlar. Halbuki böyle güzel bir yeşillik falan olsa, Krakow'daki gibi güzel bir yürüyüş alanı falan yapsalar tatlı olabilir.
Later.
Şimdi bize bulunduğumuz kat içerisinde farklı görevler verdiler ve bunlardan birkaç tanesini göstereceğim size. Burada geldiğimizden beri nasıl hissettiğimizi ve hangi işlerde ne kadarlık bir efor sarf ettiğimize dair kendimizce böyle düşüncemizi belirttik. Burada da geldiğimizden bu yana hislerimizin hangi oranda değiştiğine dair böyle bir çalışma yaptık falan. Bu çalışmayı ben de yapmadım. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Burada magical momentlarımız var. Her birimizin. Şunu ben çizdim. Bu da tamamen Bojena'nın evinde pierogi pişirdiğimiz güne ithafen. Yine koridorda farklı aktivitelerimiz var ama bunların ne olduğuna inanın hiç bakamadım çünkü zamanım yetmedi. Akşam yemeğine geldik. Makarna var bu akşam.
A siktir means like Fuck off, yeah.
Fuck off.
A siktir.
This is my nightmare.
Siktir. Siktir. Siktir, yeah.
Day 3.
Herkese üçüncü günden selamlar. Kahvaltıya geldik tekrar. <laughs> Videoyu burada sonlandıralım çünkü bence birazcık uzun olmaya başladı. Torun Part 2'de görüşene kadar herkes kendine iyi baksın.